Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber biliyorsunuz ki arkadaşlar e, ücretsiz mega kutu geldi arkadaşlar. Onu alacağım. Ondan önce ilk önce şunu alacağım. Evet, aldık arkadaşlar. O yirmi dokuz taştan on dokuz taşa Rock Yıldızı Colt olmuş. İyi bir teklif aslında. Neyse, mega kutudan umarım ama umarım karakter çıkar. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen bana bir karakter verin güzel. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beş yazdı. Of arkadaşlar ya. bin beş yüz. Burada da mega kutu var ama bunları alamıyor. Bunlar of ya. Karakter bekliyordum. Karakter karakter çıkmadı. Of ya, canım sıkıldı. Niye karakter çıkmadı? Karakter çıkmadı diye bunu alacağım arkadaşlar. Sinir oldum. Alıyorum. Aldım. Rock Yıldızı Colt. Evet, aldım. Bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bay bay.